Anam sıcak. Daha da sıcak olacak. Oh yeah. Merhaba arkadaşlar, burası nezonya, ben ise Nezih ve sizlerle beraber Mount and Blade Bannerlord'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sizlerle beraber ne yapıyoruz, ne yapacağız dedik bize en son. Şöyle bir dur, sarıyı bir aşağı alalım. Bu ne yanlar? Çizgi çekmişler buraya. Şimdi bak nasıl yapacağız? Baltkant. Biz ne yapacaktık? Heh. Ordu toplayacaktık. Hatırladım. O zaman kaç bizim ordu sınırımız? Hemen bir birlik sınırıma bakacağım. 120. Şimdi piyade toplamamız gerektiği için bizimkileri şu Aragon'a bırakacağım bir. Şimdi Epinosa'yı falan alırlar. Epinosa'ya bırakmayacağım. Samar'da Golden biniciliği artmış. Surda hekimliği artmış. 2400 geldi. Ya. Surda sporunun taktiği artmış. Aha Surda, aha hekimlik yeteneği arttıysa demek ki bizim şeye saldırmışlar. Ama zarar görmüş mü? Görmemiş çünkü 1051 altını hala getiriyor. Şimdi dur, asker topla değil. Arbeletçi toplamayacağız çünkü. Arana değil. Avlu, garnizon. Şimdi bakın ne yapacağız. 6 göçebeyi alacağım. 12 yayayı alacağım. Tamam mı? Şimdi bizden kuzey akıncılarını mı bırakayım bir? 43 tane akıncıyı bırakayım abi. Şunlar kaç kişi? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şimdi bunlar dursun ki okçuları bizim atlı okçular yapmaz ok atmayı. Okçu da geliştireceğiz çünkü. Düz okçu adam biriktireceğiz. Piyade ve okçu biriktireceğimiz için. Şimdi bak burası kaç kişi? 162 kişi. Şu an çok riskli bir şey yapıyoruz. Yani ya kötü olacak ya iyi olacak. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bütün atlı okçularımı bırak. Dur en alta bırakayım da sonra alması kolay olsun. En alta bak, bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Tamam. 36 asker kaldık. Ne kadar az asker kaldık ya. Şimdi buradaki okçularımızı alalım. Kuzey nişancısı.
Gerçi bu zaten gelişmiş. Bunu almamıza gerek yok. Kuzey okçusu. Kuzey okçusunu al. Kuzey göçebesini al. Kuzey yayasını al. Köylüyü alma. Bekçiyi alma. Türkiye'yi aç. Kuzey Karahan. Kuzey Karahan dursun iki tane. Zaten Karahan en son seviye. Bunlar İmparatorluk. Kuzey Avcısı. 24 tane al. Tamam. Buradakiler zaten bu avcılar niyetine burayı korur. Şimdi çık bakalım buradan. Hadi bakalım. Çok riskli bir şey yapıyoruz ama yani ya güzel olacak ya kötü olacak. Şimdi gidip Sorucu Sparrow'dan iki kişi ayrılmış. Niye ayrılmışlar ki? Şuraya gidip biraz köylü toplayalım. Vive'nin doğurdu. Aha, çapulcu 67 tane. Şimdi bir dakika. Bizim adamlar alır mı peki bunları? Birliğime bakacağım. 13, 23, okçu, okçu, 12, 6 yaya. Ya bence alırlar. Ne diyorsunuz? Deneyelim mi? Bence denemeye değer. 67. Teslim ol ya da öl. Mekan güzel gelirse alırız. Şimdi
Bowmen!
2
Get moving!
F1
Hold arrows!
Atışı durdur. 1
Soldiers!
Piyadeler siz de F1 F1. Burada durun. Atlı okçular orada duracaksınız. Piyadelere en son saldıracağım. Biraz okçular adam azalttıktan sonra. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. F4.
Shoot arrows!
Yok bir dakika yanlış oldu. 2 F4.
Loose arrows!
Okçular atış serbest okçular. Piyadeler F1 F3. Hadi atın. 2 F1 F3. Okçular saldır okçular. Okçuların boyutunu çok uzak hesaplamışım. Olmadı. Okçuların daha o kadar gelişmediğini düşünmem gerekirdi. Yanlış benim adam.
Anam ne kestim be. Yol boyu. Gel buraya. Kaçırdım, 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 kaçırdım. Kaçmak yok. Piyadelerimiz öldü. Kötü oldu, piyadelerimiz öldü. Neyse sorun yok. Halledeceğiz. Yaralılarmış. Ölü değiller. Bu da güzel bir şey. Şimdi bu tarafa doğru gel. Makebe doğru. Çapulcular 27. Dur bakayım. 3 tane yaya. Bunlar da böyle olsun. Kuzey mızraklısı. Kuzey iyi, kılıcı var. Sadece mızraklı değilmiş. Biraz acaba sadece mızraklı mı diye düşündüm de. Eğer sadece mızraklıysa işimize yaramaz çünkü. Tamam. Bunlar da böyle oldu. Siz biraz durun. Ben biraz şuradan düz köylü toplayayım da. Gel buraya, gel buraya, gel. Şu an farklı bir mantık işliyoruz. Garnizon maaşı çok fazla oldu büyük ihtimal. Acaba açlık ne durumdaydı? Şimdi biz o kadar adam koyduk oraya ama açlığına bakmadık. Keşke baksaydık bak. O konuda yanlış hata yaptık orada. Neyse halledeceğiz. Halledeceğiz. Bizimkilere bir şey olmaz zaten. Şunların hepsini al. Şimdi bunları yapıyorum. Çünkü savaşacağımız zaman bize bu askerler lazım. Kale alacağımız zaman. Okçu değil. Bize bunlar lazım. Çünkü bunlar asıl savaşçı olan kısım. Siz gelin. Onlar dursun. Onları almayacağız şimdilik. Şu anlık işimiz piyade. Ha, 34 tane çapulcu. Gel bak. Hemen piyadelerimizi yapalım. Teslim ol ya da öl. Şimdi. Saldırı. 1 F1 F3.
Charge!
Okçular durun. 2 F4.
Arrows! Arrows!
Okçular atışı durdurun. İlk önce bu köylüler biraz alsın bakayım. Köylüler çünkü normal piyade olsunlar ki okçuya çevirebilelim. Okçuluğu geliştiririz. Zaten bize gerekli olan şimdilik piyade. Piyade geliştirmek istiyorum ben.
Yeah. Hop. Hop. Olmadı. Hop. Hadi yakalayın yakalayın. Hadi yakalayın onları. Güzel. Bizden herhalde sanırım bir kişi öldü. Yani gördüğüm kadarıyla. Yani bunların kaçmasının veya yakalamamızın bir önemi yok. Ben sırf zevk için şu an kovalıyorum bunları. Bir de kılıç yeteneğimiz artsın bak. Binicilik 61 olmuş. İyi, binicilik artmış. Hemen bir at bulursak alalım. Gel buraya gel. Kaçış yok. Gel. Baksana 85'e çıktı gönderi silah. Tamam hacı gel buraya. Siz de gelin. Bak birlik hemen arttı. 4 tane. Bunlar yayı olacak. Tamam. Şu atlılar da ne olur ne olmaz. Şimdi birisiyle savaşa gireriz diye yanımda tutuyorum. Normalde tutmam da. 14 tane az. Asker topla. Tamam. Ortamlarda gidelim bari. Sayısı çok olursa daha iyi olur benim için. Bu 14 tane az. Asker topla. Şunları al. Tamam. Ticaret at varsa at alalım. Yokmuş. Gerçi varsa şimdi yazmaz 60. Yani kırmızı gözükmez. Bakayım satabileceğim şarap satılmaz. Bu satılır. Şöyle anam hepsi gitti bir de. Satılır dedik hepsi gitti. Oo demir. Hepsi gitmedi. Pamuk. Hepsi gitmedi. Kadife anam gitti. Tamam, arada sırada paraya da dikkat etmemiz lazım. Şimdi sadece şey yapıp parayı boşlamamak lazım. Şunu al. Bunu al, tamam. Bu ne? Yani yağmacı geç diyor da yok. 60 burada bir şey var mı? 61 oldu. Bu 85 oldu. Güzel. Ticaretimiz de 60. 89 olmuş. Ay, o kadar ticaret yapıyor. Sırdı bozkır haydutları saldırdı. Ha işte. Yani olur o. Artık yapabileceğimiz bir şey yok ona. Bunlardan var. Zaten sayımızı arttırmışız. Hadi be. Gelirimizi kapattılar.
Manevrası iyiymiş ama hızı azmış. Bir hız daha fazla olsun istiyorum. Mızraklı piyade. Dur. Birlik. Kimi salalım? Kuzey göçebesini salalım. Şu yaralıyı sal. Hatta 3, 4, 5 tane sal. Sonra asker topladı, şunu da al. Yani bu da iyi çünkü yani onu almazsak ayıp olur. Hadi be o yakalanmasaydı iyiydi, ne güzel 1200 1200 getiriyor. İşte onun da öyle bir zararı var. Yani yakalanabilir. Öyle bir hat şeyi var. Neyse 1 F1 F3.
Cut them down!
Okçular siz durun şimdilik. Piyade geliştiriyoruz. Piyadeleri geliştirelim, siz de geliştireceğiz. Hatta siz de şöyle yapalım. 2
Bowmen!
F1 F1. Okçular da buraya gelsin. Oradan sallasınlar. Onlar kaçacak tabii de. Okçular bunlar tepeye kaçtığı için okçular için zor burası. Ben şunları alayım da arkadakini döneriz. Ha. Oyun küçücük, yetişemiyorum. Gel gel. Hı. Tamam tamam, diğerleri de kaçsın, sorun değil. Heh, bak kuzey yayası. Tamam. İstediğim bu ya. İstediğim bu işte. Bak ne kadar güzel. Bu da buna dönüşüyor işte. Adam eğitme dediğim böyle olur ya. Böyle eğiteceğiz adamı. Başka nasıl eğiteceğiz adamı? Daha fazla olurlarsa daha iyi olur. Şimdi 10 kişi 20 kişi bizimkiler rahat alıyor. Tabii 30 kişi 40 kişi olurlarsa okçuları da devreye sokarım. Bu sefer hepsi kazanır. Şuralara bakıyorum yine de şey falan var mı diye. Ticaretine de bakalım, at var mı? Yok. Ve 66 hızlı bir at vardı. Onu görürsem ondan alırım.
Aşağı doğru gidelim. Asker topla. Yok. Ürün satın al. Aha 35 gördüm orada. Oh. Hadi dayı gel buraya, gel buraya. Tamam. Hem de su var. Okçularımız iyi de olur. Saldır. Aa, olmadı. 1 F1 F3. 2 F1 F1.
Bowman! Forward!
Buraya geçin siz de. Tamam. Ya da 2 F1 F3. Direkt saldırsınlar. Kovalayarak saldırsınlar. Sorun değil. Bizimkiler alacak zaten. Hadi okçular. Piyadeleri geliştiriyoruz diye okçuları adam bırakmıyoruz. Normalde okçular bunların hepsini duman eder de. Hadi okçular. Hadi. Ah, daha beceriksizler. Yani şuradan şuraya vuramıyorlar. Gerçi vurmuş biri bak. Ama hepsi vuramayınca bir işe yaramıyor. Öldürmesi lazım. Vurmak yetmez. Kuzey okçusu buna dönüşmüş. Tamam. Kuzey nişancısı olmuş. Kuzey mızraklısı buna dönüşüyor. Bunlar siz buna dönüşün. Sizler de buna dönüşün. Tamam. Siz de gelin. Şimdi atımız da fazla ya. Atlı da oluşturabiliriz de atlı oluşturmayacağım şimdilik. Gerek yok. Şu an piyade eğitimindeyiz. Asker topla. İstemiyorum. Ürün desek burada bir şey. Nereye? O dağa gidiyor. O dağa gidecektik biz. Belki o dağda şey vardır. Gerçi o dağdan saatten kurtulmuş. Helal olsun vallahi. Ticaret. Yok. Sanki buraya gelmişiz. Öyle hissettim bir an. Şimdi geri yukarı doğru çıkacağız. Ne yapalım? Mecburen. Burada tavaf edeceğiz böyle. Adamlar bununla kadar. Bozkır haydutları bizim piyadeleri harcarlar. Sığınak varmış. De bozkır haydutluk bir işimiz yok. Bozkır haydutları bize saldırmaz zaten şu an. Bize çapulcu lazım. Uy, gördünüz mü? 28'li.
Bir tane var güzel. Ama şu da varken almamazlık yapamayız. Şunu al. Hangisini bırak? Bir tane göçebe bırak. Asker topla. Yani şunu almazsak olmaz. Ayıp olur. Hadi hadi gel buraya gel buraya. 26 tane tamam. Teslim ol ya da öl. Benim kervanlarımı saldırdılar ya. Ben onların acısını çıkartacağım ama ne zaman?
Soldier at them!
Gelin direkt. Okçular siz de buraya.
Bowmen!
F1 buraya. Zaten bunlar atlı okçu değil. Bunlar düz okçu. Mızraklı piyade almış birini. Okçular hadi sizden de birilerini bekliyoruz. Mızraklı yaya, mızraklı yaya. Hadi okçular. 2 F1 F3.
Bowmen! Hell!
Hadi tutuyorum. Bir dakika, bir dakika. Bundan sonrası temizleme görevi bizde. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam, bu 2. Bu 3. Bu 4. Hadi diğer bir tanesi kaçsın orada. Gerek yok bir tanesi için. Bu. Avcı yüksel. Mızraklısı tamam yükseldi. Bunu da hemen şöyle iki tane yapalım. Göçebe de buna yükselsin. Şimdi bak 10 mızraklı. Şuradaki okçu sayısı bize yeter. Yani şunları direkt mızraklı yapalım. Zaten amacımız şey yapmak. Piyade yapmak. Oradaki okçular bize yeter. Şöyle gel bakayım. Şuraya bir gel. Aha 28 çapur. Teslim ol ya da öl. 28 artı 1 mi? Lan bir tane kaçmana izin verdim. Geri dönüp gerçekten saldıracak mısın?
Footmen! Attack! Arrows! Cut them down!
Hepiniz saldırın. Oh mükemmelsiniz. Okçular bak. Seviyeler farklı ya. Atış yerleri de farklı.
Hey! To hell with you!
Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ne yapıyorsun Allah aşkına? Hadi. Hadi okçular. Eritin şunları.
Bizim atlı okçular gibi değilsiniz ya. Siz ancak kuşatmada başka işe yaramazsınız. Hop. Fazla yerim olsa hepsini birlikte tutarım da. Mecbur bunları kaleye bırakıp bizim atlıları alacağım. Bizim atlılar adam çünkü bizim atlılarla alamayacağımız ordu yok şu an. Yani vardır da yok. Oo, bir tane Karahan'ımız var. Bir tane Karahan'ımız var. Evet beyler, ilk Karahan'ımızı çıkardık. Güzel. Şuradan ben süre başlatmadım. Şuradan bir süre başlatayım. Saat. Kronometre. Hemen genel süreme de bakacağım. 46 dakika falan oldu sanırım. 40 dakika falan herhalde olmuş olabilir. Tahminimce. Yani biraz daha şuralardan adam toplayalım. Asker topla. Tamam, burada bir şey yok. O doğa gelmiştik. Şöyle yeri yukarı doğru çıkalım. Çapulcu mapulcu bulalım. Aha. Ne oluyor burada? Tamam, bunlar burayı halleder ya. 3-4 tane çapulcuyu da alsınlar yani. Ne olacak? Şimdi onu alamıyorum. O kadar yerim yok. 2 tane yaralımız varmış. Acaba kim o yaralılar? Ahrum ordu mu oluşturmuş? Monçuk ordu oluşturmuş. Bunları almışız zaten. Geri yukarı doğru çıkalım bakalım nereler var. Sonra bizim yere doğru yürürüz olmadı. Aa, yemeğimiz azalmış bakın. İyi gördük. Şuradan dön. Şu an bizim aldığımız basit adamlar gibiyiz ya. Aha, 18 çapulcu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sana sadece piyadelerimi salacağım. Gel, gel, gel. Kaçamayacaksın ki. Niye kaçıyorsun? Aa, demek öyle ha. Artist. Ama kan dökebilir. Biraz olabilir o. Şu piyadelerden alabilir. Belki ama. Yani çok emin de değilim. Okçularımızı çok geliştiremedik. Piyadelerimizi de çok geliştiremedik. Hala köylü ve düz adam var. Böyle bir 2'ye 3'e hızlı gelsinler istiyorum ama gelmiyorlar.
Hadi. Aferin size. Aferin size, aferin size. Gel bakayım buraya. Sen de gel. Sen de gel. Gel bakayım, gel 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 gel. Tamam. Var mı başka? Yok. Çok bir şey seviye atlamadılar. Yani şunlara vakit kalmıyor diye büyük ihtimal. Şu kuzey yayalarını bir çevirebilseydim yeterdi de kuzey yayalarını çeviremiyorum. Şimdi neyse, şimdilik video bu kadar o zaman. Bu tarafa doğru gelip en sonunda adamları bırakıp aşağı doğru gideceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler ve iyi oyunlar.